Oyun zamanı. Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün hep birlikte renkleri öğreneceğiz. Pembe. Bu bir pembe gemi. Lacivert. Bu bir lacivert gemi. Sarı. Bu bir sarı gemi. Turuncu. Bu bir turuncu gemi. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte renkleri bulalım. Sarı gemi nerede? Bravo sana. İşte sarı gemi burada. Turuncu gemi nerede? Tebrikler. İşte turuncu gemi burada. Lacivert gemi nerede? Aferin sana. İşte lacivert gemi burada. Pembe gemi nerede? Harikasın. İşte pembe gemi burada. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Şimdi hep birlikte renkleri öğrenelim. Kırmızı. Bu bir kırmızı gemi. Mavi. Bu bir mavi gemi. Yeşil. Bu bir yeşil gemi. Mor. Bu bir mor gemi. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte renkleri bulalım. Yeşil gemi nerede? Bravo sana. İşte yeşil gemi burada. Mor gemi nerede? Tebrikler. İşte mor gemi burada. Kırmızı gemi nerede? Aferin sana. İşte kırmızı gemi burada. Mavi gemi nerede? Harikasın. İşte mavi gemi burada. Bravo sana. Artık bütün renkleri tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman bizimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.